Dostlarım herkese selamünaleyküm. Videoma hoş geldiniz. Evet dostlarım, fark etmişsinizdir. Bakın kuşların tabanına kedi kumu koydum. Normalde mısır granülü alacaktım ama dostlarım Pet Shop'ta mısır granülü yokmuş. Küçük paketler halinde satılıyordu. Yani ben bir 5-10 kilo falan alacaktım açıkçası. Pet Shop'taki abi de kedi kumu da işe yarar dedi. Ben de kullandım dedi kedi kumunu. Daha rahat oluyor. Ben de zararı var mı yok mu diye sordum. Yani çünkü dedim kuşlar her türlü bunu yer. Kuma da benziyor, kuş kumuna. Dedim kuşlar bunu her türlü yer abi. Bir zarar var mı dedim. Yok dedi, zararı falan yok dedi. Bakın dostlarım, buraya da dökmüşler zaten. Neyse ben de aldım dostlarım. Bu arada şunu söyleyeyim. Kedi kumunu kullanıyorum ama dökeceklerini tahmin ediyorum ki bakın daha yeni kedi kumlarını koydum ama dökmeye başladılar. Dişiler çok fena bu arada. Dişiler çok kazıyor falan. Bakın burada da erkekler var. Dostlarım bu arada şuradaki denizi ayıracağız buradan. Çünkü deniz çok kavga çıkartıyor. Bakın şuradaki şu anda Kayra ile beraber olan kuş. Onu ayıracağız. Çünkü dostum bakın buradaki gürbüz de feci şekilde kavga etti. Yani bayağı ortalık karıştırıyor. Onları da denizde buradaki kafese koyacağız dostlarım. Burada da yeni getirmiş olduğum yavru kuşlar var. Arkadaşlarıma, tanıdıklarıma vereceğim dostlarım. Mesela bir tanesi de Tokat'a gidecek. Bakın şunu göstereyim. Şuradaki erkek kuş. Burada da paşa var. Paşayı buraya koydum. Sonradan getirmiş olduğumuz yeşil kuş da burada. Bakın dostlarım, şu erkek kuş Tokat'a gidecek. Bir iki gün sonra Tokat'a gideceğim ben. Onu da kuzenime götüreceğim. <clears throat> Kuzenimde de bir tane dişi kuşu var. Bakın bunlar da getirdiğimiz yavrular. Belki ilerleyen zamanlarda şu dişilerden bir tanesi kendi kuşlarımdan biriyle eş yapabilirim ama çoğu gidecek yani paşa hariç. Bakın dostlarım, Efe'yi de bu kafese koydum annesinin yanına. Şu an akıllı yemlikten falan yem yiyebiliyor. Ben kullanamaz sanıyordum ama şu anda yiyor yani. Evet, denizi şimdi alacağız dostlarım. Buradaki kuşların içerisine koyacağız. Bakın görüyorsunuz, hani limona benzeyen bir tane sarı yavru da var. Belki dişilerden bir tanesini ayırırım. Çünkü bir tanesi de yine kardeşimin arkadaşına gidecek. Yani oradaki yavruların hepsini sahiplendireceğim. Bakın dostlarım, kafeste şu şekilde gözüküyor. İnşallah kedi kumu kuşlar için faydalı olur. Evet, denizi buraya koydum. Bakın dostum, denizin sırtını görüyor musunuz? Hep gürbüzle yaptığı kavgalardan dolayı bu şekilde oldu. Bakın görüyorsunuz. Hep tüyleri yolunmuş, kavga etmiş. Yani ayırmasam öldürmeye kadar gidecek yani. Şu anda abisi Paşa denize doğru yaklaştı. Kardeşleri zaten. Şu Paşa da dostlarım, bilmeyenler için söyleyeyim. Şu siyah kanatlarında siyahlık olan kuş.
Evet, şu anda Deniz'i buraya koydum. Dostlarım şu an Deniz buradan çıkmak istiyor. Arkadaşına ötüyor şu anda. Kayra'ya ötüyor. Kayra da ona ötüyor tabii ki. Şu anda bayağı bir ses var. Bakın şu dişiyi ya da yukarıdaki yeşil dişi dostlarım göndereceğiz. Belki ikisini de göndeririz. Sonradan getirdiğimiz yavrulardan. O yavrular da dostlarım tabii yine boncuğun soyundan. Yani artık torunu mudur, torunu yavrusu mudur onu bilmiyorum. Çünkü arkadaşım da dostlarım benim boncuğun yavruları. O üretti çünkü boncuğun yavrularını. Ona hediye etmiştim. O da kendi kuşlarıyla eşleştirdi. Bakın Kayra da burada. Belki şu anda kavga oranı biraz azalır. Çünkü Deniz çok hırçın bir kuş. Gürbüz kavga ediyor ama dostlarım bu sefer Kayra da Gürbüz'e vuruyor. Gürbüz o yüzden fazla şey yapamıyor. Evet, bunlar da gündüzde fıstık. Bu arada dostlarım Gürbüz'ün de yavruları bir iki hafta artık komple sahiplendirilecek yaşa gelmiş olur. O altı yavruyu da arkadaşlara vereceğiz. Sadece bir vereceğim arkadaşla görüşemedim. Onunla da irtibata geçersek yavruların altısı da gidecek dostlarım. Hediye ediyorum yani ben takipçilere. Bu sefer dedim yavruları takipçilere vereyim. <clears throat> Evet dostlarım, videomuzu da kapatayım artık. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet.